Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından birinci dereceden eşitsizlikler köşe taşı dokuzdayız. Arkadaşlar sorumuzda bu eşitsizlik sisteminin çözüm aralığını bulunuz demiş. Eşitsizlik sistemi olunca hemen telaşa kapılmayalım. Bakın ne yapacağım? Burayı yazacağım. Ve buradan bir sonuç elde edeceğim. Birazdan çözeceğim. Bir de burayı ayrı yazacağım. Onu çözeceğim. Ve en son bulduğum cevapların arkadaşlar kesişimini alacağım. Bakalım. Şuraya küçük eşiti yazdım. üç x burada. iki x'i sola atıyorum arkadaşlar. Sağda bir var. Eksi yediyi de sağa atıyorum. Yani x küçük eşit sekiz yap. Bu tarafı da çözelim. beş x var burada. iki x'i sağa attım. Eksi iki x. bir var burada. Onu da sola attım. Eksi on. Yani eksi dokuz küçük üç x yaptı. Her iki tarafı üçe böldüğümde eksi üç küçük x buldum. Şimdi arkadaşlar bulduğum cevapların kesişimini alacağım. X'i ortaya yazıyorum. Nasıl pratik yaparız? X'in sol tarafında eksi üç ile küçük işareti var. Sağ tarafında küçük eşitli sekiz işareti var. Buradan çözüm aralığını yazalım hemen. Bu kadar. Devam edelim. Evet, bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesi nedir diye sormuş. Şimdi çözelim hemen bunu. X diyorum. Büyük eşit üçü sağa atarsak eksi üç yapar. Ee, bununla şu aynı şeydi arkadaşlar. Eksi üç küçük eşit x şeklinde yazdım bunu. Tamam mı? Aynı şey ikisi. Alttakini çözelim. Eksi biri sağa attım. Burası şöyle mi yaptı? iki x küçük on. Her iki tarafı ikiye bölün. X küçük beş buldum. Bir böyle buldum. Bir de böyle buldum. Bakın şimdi ne yapacağım? X'leri hizalı yazacağım. Sol tarafında ne var? Eksi üç. X'i bakın buraya yazıyorum. Sağ tarafında ne var? beş. Şimdi arkadaşlar ben bu bulduğum eşitsizliklerin kesişimini alacağım. Şimdi şuraları şey yapabilirsiniz. Bu tarafta bir şey yoksa eksi sonsuz yazın. Bu tarafta bir şey yoksa artı sonsuz. Sağ tarafa doğru artı sonsuz diyorsunuz. Sol tarafa doğru eksi sonsuz. Şimdi arkadaşlar ben sol taraftaki büyük sayıyı alacağım. E burada eksi sonsuz mu daha büyük? Eksi üç mü? Tabii ki eksi üç. Ve eksi üçün olduğu yerde küçük eşit işareti var. Ona dikkat edeceğim. Sağ taraftaki de küçük sayıyı alacağım. Sonsuz mu daha küçük? beş mi? Tabii ki beş daha küçük. Ve yanında küçük işareti var. beşin, ona dikkat edeceğim. O zaman buradan cevabımız bu şekilde, yani B seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim.
Yine benzer mantıkta bir soru. Arkadaşlar biri sağa attım. Buradan x küçük altı buldum. Buna bakalım. X küçük eşit dedim. Eksi üç var. Eksi beşi sağa attım. Artı beş. X küçük eşit iki. Az önce yaptığım gibi yapıyorum bakın. X'leri hizalı şekilde yazacağım. E bu sefer böyle buldum. Kesişimini bulmam lazım. Şimdi solda bir şey yazmıyor zaten. X'i yazdım. Arkadaşlar sağdaki sayılardan küçük olanı alacağım. Burada küçük olan iki ve ikinin yanında küçük eşit işareti var. Güzel. Ee, ben bunu böyle yazdım ama hocam sola ne yazacağız? E, solda bir şey yazmıyorsa bu x'imiz eksi sonsuzla iki arasında değil mi? Ve iki de ne? Dahil. Çünkü sağda iki ile sınırlandırılmış. Bakın dikkat edin. Sağ tarafı iki ile sınırlı, sol tarafı sınırsız olduğu için eksi sonsuzla iki arası. Hangi seçenek arkadaşlar? Buradan da A seçeneği olarak buluyorum. Devam edelim. Bu da güzel bir soru. İçinde aynı miktarda aynı gaz bulunan üç balon, üç uçan balonun ucuna ağırlıkları verilen üç farklı cisim bağlanıyor. Balonlar serbest bırakıldığında oluşan görüntü aşağıda veriliyor. Buna göre x'in kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi arkadaşlar bu balon en aşağıya gelmişse buradaki ağırlık en ağır olandır. Yazalım buraya. Bu ağırlığımız ne? En ağır. Bu ortada, orta hizada duruyorsa bu ağırlık olarak ortadır. Bu en yukarıda duruyorsa en hafif olan da bu ağırlıktır. Bu bana ne verecek? O zaman şöyle yazabilirim. iki x eksi dört gram en az olan, çünkü en hafif. on iki orta, üç x artı altı da en ağır. Yani değer olarak en büyük değerdir, değil mi? Şimdi ben bu eşitsizlik sistemini nasıl çözecektim? Bir şöyle yazın demiştim az önce. Bir de şu şekilde yazın. Ve ayrı ayrı çözün. Sonra da cevabın, bulduğumuz cevapların kesişimini alın demiştim. Eksi dördü karşıya attım. Her iki tarafı ikiye böldüm. X küçük ne çıktı arkadaşlar? sekiz çıktı. Diğerine bakalım. altıyı sola attım arkadaşlar. altı küçük üç x. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde buradan iki küçük x çıkıyor. Bulduğum cevapları x'i ortaya yazıyorum. Bakın sol tarafında ne var? iki var. Sağ tarafında ne var arkadaşlar? sekiz var. O zaman kaç farklı tam sayı değeri var bakalım. üç var, dört var, beş var, altı var ve yedi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş farklı tam sayı değeri bulunuyor. Devam edelim.
Şimdi bu sorulara bakalım. X ve Y tam sayı. X ile Y'nin aralıkları verilmiş. üç x eksi y ifadesinin en küçük ve en büyük değeri kaçtır diyor. İşte bu tarz sorularda X ve Y'nin tam sayı yazması aşırı derecede önemli. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar bir de sorumuzda eksi y var. Bu da önemli. Yani artı y olursa daha kolay belki çözeceğiz ama eksi y olursa biraz daha farklı düşünmemiz gerekecek. Şimdi bana diyor ya üç x eksi y ifadesinin en küçük değeri soruluyor değil mi arkadaşlar? O zaman ben ortada da eksi olduğu için arkadaşlar en küçük değeri bulurken x'e en küçük değerini vereceğim. X en küçük hangi değeri alacak? Eksi üçte eşitlik olduğuna göre x'e en küçük değeri eksi üç vereceğim. Arkadaşlar y'ye de burada en fazla değerini vereceğim. Neden olduğunu şimdi göreceğiz. Yani y'ye de kaç değerini vereceğim o zaman? dört değerini. Bakın üç kere eksi üç eksi dört mü yaptı? Y'ye bilerek en fazla değerini verdim ki, ki en fazla değeri pozitif zaten gördüğünüz gibi y'nin. Eksi dört yaparak aslında y'yi ne yapmış oldum? Küçültmüş oldum arkadaşlar. Burası ne yaptı? Eksi dokuz. Bir de eksi dördüm var. Cevap buradan ne çıktı? Eksi on üç. Demek ki bu ifadenin en küçük değeri eksi on üçmüş. Tamam. Bakın ne yapıyoruz? Tekrar diyorum. Soru kısmında eksi olması da önemli bizim için. Biraz daha farklı düşüneceğiz ortada eksi olduğu için. Bu ifadenin en küçük değerini bulmak istiyorum. O zaman düz mantık x'e buradaki en küçük değeri eksi üç verdim. Ama burada y'nin önünde eksi olduğu için biraz farklı düşünüyorum. Y'ye pozitif alabileceği en büyük değeri verdim. dördü ki önüne eksi gelince olabildiğince değeri ne yaptı? Küçülttü, yani eksi dört yaptı. Negatif iki sayının toplamı da negatif yapacağı için en küçük değerimiz eksi on üç çıktı. Şimdi en büyük değere gelelim arkadaşlar. Şimdi en büyük değer için burada yine x'e düz mantık düşünerek en büyük alabileceği değeri veriyorum. Fakat y'ye arkadaşlar burada bu aralıkta alabileceği en küçük değeri vereceğim. O da kaç olacak? Eksi bir. Neden öyle olacağını şimdi göreceğiz. üç kere dört on iki yapacak. Ama burası eksi eksi birden. Bakın y'ye en küçük değerini verdim ki o da negatif bir sayı. E, sorumda da eksi var. O zaman bunlar yan yana gelerek artı olmayacak mı? Yani pozitif, pozitif bir sayıya dönüşmeyecek mi?
Bu nedenden dolayı y'ye de bu aralıktaki en küçük değerini veriyoruz. Ve bu ifadenin en büyük değeri de on üç olarak karşıma çıkıyor. Bakın dediğim gibi tam sayı yazdığı için aralıktan sayı seçmek zorundayım. O yüzden aralıktan sayılar seçtim. Burada eksi olunca da biraz farklı düşündük. Onun da nedenlerini anlattım arkadaşlar size. Şimdi bakalım ilk sorumuza. Yine x ve y tam sayı ama arkadaşlar bu sefer burada artı var. Çok stres olmamıza gerek yok. Şimdi bana iki x artı y ifadesinin en küçük değeri soruluyor. O zaman burada size en küçük değer de soruluyor ve ortada artı olduğu için hem x'in hem y'nin en küçük değerini vereceksiniz ve soruyu çözeceksiniz. Hani eksi olunca arada dikkat edin demiştim değil mi? X'in en küçük değeri bu aralıktaki arkadaşlar ne? Eksi üç. Buraya da yazıyorum. Y'nin en küçük değeri ne? O da üç. O zaman iki x diyor. iki kere eksi üç artı üçten çarpıyorum eksi altı. üç ile toplarsak cevap ne çıkıyor buradan? Eksi üç olarak karşıma çıkıyor. Bakın artı olunca stres olmaya gerek yok. Ama bu arada eksi olursa dikkat edeceğiz. Devam edelim. Ki bu soruda öyle. A ve B tam sayı. Demek ki aradan sayı seçeceğim bu aralıklardan. iki A eksi üç B farkının en büyük değeri. Şimdi arkadaşlar arada soruda eksi var. Ve en fazla değer soruluyor. O zaman A'ya bu aralıktan alabileceği en büyük değeri yani neyi vereceğim? dördü. B'ye de alabileceği arkadaşlar en küçük değeri vereceğim ki burada bir de eksi üç var. İkisini çarpınca pozitif değer yapacak. Yani B'ye de bu aralıktan alabileceği en küçük değer kaç arkadaşlar? Eksi biri veriyorum. Bakalım. iki kere dört yaptı. Şurayı da şöyle yazalım arkadaşlar. üç kere eksi bir yapalım. Burası sekiz. Burası da arkadaşlar eksi üç ile eksi biri çarparsak artı üç yapar. Gördüğünüz gibi en büyük değer ne çıkıyormuş? on bir olarak karşımıza çıkıyor. Şurayı şöyle de yapabilirsiniz. sekiz eksi, şurası eksi üç hocam dersiniz. Eksi eksi artıya dönüşür. Yine cevap ne çıkar? on bir olarak karşımıza çıkar. Tamam mı? Eksi olunca bir tık farklı düşünüyoruz. Ona dikkat edelim. Diğer sorumuza bakalım. Bir futbol kulübünün altyapı takım kategorilerinin adları ve bu kategorilerde oynayan oyuncuların yaş sınırlamaları veriliyor. Kulüp yönetimi genç takımdan iki, yıldız takımdan bir ve minik takımdan üç oyuncu ile bir kafile oluşturuyor. Buna göre bu kafiledeki sporcuların yaşları toplamını alabileceği en küçük ve en büyük değerler sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş.
Şimdi arkadaşlar gençlerde yaş sınırlaması en az on altı yaş, on dokuz yaşından küçük demiş. Bu şu de demek, gençler on altı yaşında olabilir, on yedi, on sekiz yaşında olabilir. En az on altı ne demek? on altı olabilir, on yedi olabilir, bir de on dokuz yaşından küçük dediği için on sekiz olabilir. O zaman gençleri şöyle yazabilirim. Ortaya G yazıyorum. Alt sınırımız on altı. O yüzden arkadaşlar on altıya eşitlik söz konusu. Üst sınır için de on dokuz yaşından küçük diyor. Burada eşitlik olamaz o yüzden. Yıldızlara bakalım. En az on dört yaş on altı yaşından küçük diyor. O zaman alt sınırımız on dört ve eşitlik var. on altı yaşından küçük diyor. Minikler için de en az on bir yaş on dört yaşından küçük diyor. Alt sınır, sınırımız on bir, on dört yaşından ne dedi? Küçük dedi. Şimdi arkadaşlar burada en büyük ve en küçük değerleri bulacağız. En büyük değerlere bakalım. Şimdi en büyük değer gençlerden ne? on sekiz. Genç takımdan kaç kişi seçiliyor? iki kişi seçiliyor. O zaman ne yaptı? otuz altı. Yıldızlardan en büyük değer on beş. Yıldızlardan bir kişi seçiliyor. Miniklerden üç oyuncu seçiliyor. Ve miniklerin en büyük değeri de on üç gördüğünüz gibi bu aradaki. Ve üç kişi seçildi. Toplayalım yaşları toplamını. doksan mı yaptı? Yani en fazla değer doksan yapacakmış. Gördüğünüz gibi zaten iki seçeneği indirdik. En küçük değeri bulalım. Şimdi gençlerden iki kişi seçilecek. Gençlerin en az yani en alt yaş sınırlaması on altı olduğu için en küçük değeri on altı ve iki kişi seçilecek. otuz iki yaptı. Yıldızlardan bir kişi seçilecek. Yıldızların en az yaşı on dört olmalı. Minik takımından üç oyuncu seçilecek. Miniklerin en az yaşı on bir olmalı. Bunları da toplayalım bakalım. En küçük yaş toplamı kaç çıkacak buradan? yetmiş dokuz çıkıyor. Arkadaşlar böylece B seçeneği olarak buluyoruz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum herkese.